Annesinin gülü. Duygu, anneciğim bak o çiçekler yine geldi. Anne, aa ne kadar güzel, mutlu olmalısın. Küçük kız çok mutludur ama gönderen kişiyi çok merak ediyordur. Çünkü 5 yıldır her doğum gününde gizli birisi Duygu'ya çiçek gönderiyor. Hatta bunu öğrenmek için çiçekçiye bile gitmişler fakat bir sonuç alamamışlar. Gizli kişi siparişi telefonla yaptırıyor, parayı da bankaya yatırıyormuş. Seni çok sevdiği ve yakından tanıdığı kesin. Kırmızı gülleri sevdiğini nereden bilecek yoksa? Çok şanslısın der annesi. Sence kim olabilir anne? Diye sorar. Annesi, İyilik yaptığın herhangi bir tanıdık olabilir mesela. İyilik yapıyorsun değil mi? Küçük kız, evet anne. Yardıma ihtiyacı olan birini gördüğümde belki de bana çiçekleri gönderen odur diye hemen yardımına koşuyorum. Hatta geçen Fatma teyzenin pazardan gelirken poşetlerine yardım ettim. Emine teyzenin de askerdeki oğluna mektup yazdım ve attım. Her akşam Hasan amcanın köpeğini gezdiriyorum. Belki de Metin amcadır. Her sabah gazetelerini ben götürüyorum. Tekerlekli sandalye ile çıkması çok zor, der. Kim bilir, belki saydıklarından birisi gönderiyordur. Belki de bir başkası. Sen herkesin sana o çiçekleri gönderdiğini düşünerek teşekkür için onlara yardıma koşmalısın der annesi. Küçük kız sorar. Peki niçin gizleniyor anne? Bilemiyorum. Belki de utangaç biridir. Yaptığı jesti açıklamayı görgüsüzlük sayıyordur. Onunla tanışmayı öyle istiyorum ki çoğu zaman onu hayal ediyorum der. O günün üzerinden 10 yıl geçer ve şimdi 22 yaşında olan Duygu 7 yaşından bugüne dek tam 15 yıl her doğum gününde kırmızı güller alır. Bir müddet sonra annesini kaybeder. 23 yaşına girdiğinde ise ilk kez kırmızı güller gelmez.
Duygu, ben o gün anladım o gülleri rahmetli annemin gönderdiğini. Bu ben iyilik edeyim diye annemin bulduğu bir oyunmuş meğer. O çok merak ettiğim insan yanı başımdaymış oysa. Şimdi bir yardım derneğinin başkanıyım. Anneme gönderdiği güllerden dolayı teşekkür etmek için daha çok iyilik etmeliyim, der.